Doktorunu dinle, doğrusunu öğren.
Diz ağrıları, diz eklemini meydana getiren yapılardaki bozukluğa göre değişik sebeplere bağlı olarak gelişebilir.
Ağrılar menisküsün yırtılmasına bağlı olabileceği gibi eklem hasarına bağlı kireçlenmelerle de karşımıza çıkmaktadır.
İltihaplı romatizmaların diğer kireçlenmelerden farkı ağrının istirahatte de devam etmesi ve normal ağrı kesicilere cevap vermemesidir.
Diz ağrılarında önce bu ağrıyı meydana getiren sebep belirlenir ve bu sebebe göre tedavi yöntemi seçilir.
Menisküs yırtıkları ve diz yaralanmaları derecesine göre bazen fizik tedavi ve istirahat ile tedavi edilebilirken bazen de cerrahi uygulamalar gerektirebilir. Kireçlenmenin 4 derecesi vardır. Birinci ve ikinci safhada diz kaslarını güçlendirici egzersizler, kemiklerin birbirine sürtünmesini önleyen enjeksiyonlar veya tabletlerle tedavi sürecini destekliyoruz.
Tedavi yöntemleri fizik tedavi ile kombine edildiğinde sonuçlar daha yüz güldürücü olmaktadır.
Bu tür ağrıların tedavisinde oksijen ozon yöntemiyle kemiklerin harabiyetini önleme konusunda çok güzel sonuçlar alabiliyoruz. Ayrıca lazer, ağrı bandı, biyorezonans, hacamat kupa tedavisi ve kaplıca gibi yöntemlerle hastalarımızın yaşam kalitesini artırmaya yardımcı oluyoruz.
Doktorunu dinle, doğrusunu öğren.